Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise iletişimi olmayanlar, ayrı olanlar için bir açılım gerçekleştireceğiz. Evet, bir bakalım şimdi. Tek tek hepsine bakacağız. Şimdi canlarım. Gel seni istiyorum. Evet. Şimdi minnoşlar, birinci desteğe pembe elmamızı koyacağız. İkinci destemize de gri elmamızı koyacağız. Benden danışmanlık almak isterseniz aşağıda Instagram hesabım mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Size gün içerisinde geri dönüş sağlıyorum. Ee, WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz. Mesaj yoluyla e, randevularınız gün içerisinde oluşturuluyor. Sevgili minnoş enerji. Evet. Bir bakalım şimdi birinci destemiz bize neler söyleyecekmiş. Hadi hep beraber bir bakalım. Şöyle. Çok mu uzak oldu? Evet, çok uzak oldu. Göremezsiniz. <laughs> Ay. Dur, ops. Şöyle karıştırayım. Bu illa gelmek istiyor. Ben bunu alacağım. Karıştırdıkça illa geliyor. Gel. Hatta direkt ben açacağım. Evet, açacağım yani. Niye açmayayım ki? Evet. Zaten kart figürü de geldi. Ha. Ay bura çok güzel ama. Hadi bir tane daha gel. Evet. Şimdi diyor ki kartlarınız sevgili iletişimi olmayan, ayrı olanlar için bakın ayrılığınız kısa vakit ise bunu dinleyebilirsiniz. Çünkü uzun süreli ayrı olanlar için zaten yakın tarihte çekmiştik. Çünkü bunu kısa tarihliler çok istedi. Ee, şimdi iletişimi olmayanlar için bir şey belirtmiyorum. Bunu belirtelim. Yani uzun veya kısa. Bunu belirtmeyeceğim. Çünkü onda net bir zamana odaklanmadım açıkçası. Şimdi bakın burada iletişim aniden bitmiş. İlişki aniden bitmiş. Arada çok güçlü bir sevgi bağı olmasına rağmen, çok güçlü bir ilişki olmasına rağmen, böyle her ne kadar yer yer zıtlıklar olmasına rağmen, öfke patlaması, çıkışlar olmasına rağmen diyor kartlar, böyle bir ilişki bitmiş diyor. Fakat Burada sevgi dolu bir başlangıç olacağı ve uzun süredir bekliyorsunuz. Bakın burada yedili vakitlerden beri beklediğiniz durumlar. Hatta Ocak ayından beri bazılarınız bekliyor. Ama diyor ki bu bekleyişin sonu muradına ereceksin. Bu partnerin gelecek diyor açıkçası. Bak burada bilinçaltı çok çalıştırıyor senin partnerin. Böyle içine atıyor. Böyle hiçbir şeyi e, böyle söylemeyen, dile getirmeyen bir insan olduğunu bana buradan vermekte. Ve birbirinizi böyle çoğu zaman yormuşsunuz. Böyle çünkü bakış açısı farklılıkları var. Sen farklı düşünüyorsun, bu partner farklı düşünüyor. Böyle iki arada bir derede olamamışsınız ve ilişkide yer yer böyle gelgitler olmuş. Bir adım attıysa iki, iki adım geriye gidilmiş açıkçası. Ama bak şu anki gündeminde bir zihin bulanıklığı var senin partnerinin. Ama diyor ki hiç merak etme, bu döngü bozulacak ve senin partnerin sana koşa koşa gelecek diyor. Sevgili minnoş enerji. Devam edelim peki buradan da. Oo, aşk kartının üstüne şey geldi. E, kupası geldi. Şimdi bak burada gerçekten e, duygularını saklayan, perde arkasına atan ve dış dünyadan buz gibi böyle e, soğuk bir enerji veren, bir e, hatta soğuk hava estiren bir enerjide olduğunu bana buradan vermekte. Ama bak şu var, bu insan sana gelecek. Her ne kadar böyle ketun, böyle hiçbir şey umurumda değil havası verse de bu insan sana gelecek olduğunu ve duygu dolu, aşk dolu bir ilişki başlayacağınızı bana buradan söylemekte. Ve bu kişiyle aranızda e, şehir farklılığı olabilir. Böyle bir ülke farklılığı, böyle bir şehir farklılığı olabilir diyor kartlar. Peki. Devam edelim buradan da. Bakın gerçekten ben burada bir e, yol, şehir, mesafe farklılığı görmekteyim ve bu kişi gerçekten kendini çok egolu, çok kibirli sanan bir insan ve gerçekten bu kişiyle ara, aranızda telepatik bir güç olduğunu, böyle büyük bir çekim alanı olduğunu görmekteyim açıkçası. Böyle bir e, telepati enerjisi aynı zamanda çok yoğun geliyor. Bakın bu kişi karakter gereği Duygularını, düşüncelerini e, ifade etmekte zorlanan, duygularını, düşüncelerini ifade edemeyen bir insan olduğunu ve hatta bakın şu an aranızda evet bir uzaklık, bir em, sorun, bir soğukluk olduğu evet meçhul. Burada görünüyor zaten ama bir adım atılacağı görünmekte. Yani partnerden gelecek bir adım görünmekte ve bu da çok yakın bir tarih dilimini vermekte. Yani e, uzak bir zaman diliminde değil bu adım, yakın bir tarihte e, adım görmekteyim açıkçası. Evet. Peki. Bir bakalım buradan da şimdi bize neler söyleyecekmiş. Aşk kartları. Ona aşkını ifade et. Barışma. Dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Nişanlanma. Onu affet, enerjini temiz tut. Yeniden aşık olacaksın. Allah'ım ne kadar güzel geldi. Melek kartlarımızdan da seçelim. Akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Bereket. Evren sana sevgini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al diyor sana melek kartların. Bir de buradan da kehanet kartlarını da çekelim. Mis gibi olsun değil mi burası? Evet. Parlak gelecek, endişelenmeyi bırak, her şey yoluna girecek. Duyarlılık, gittikçe daha duyarlı oluyorsun. Sert ilişkiler, çevreler, durumlar ve hmm, her şeyden kaçın diyor ve barış kartı geldi. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok diyor sana kehanet kartlarımız. Peki bir bakalım buradan da sen ne yapmalısın? Ne yapmalısın? Gel. Ha, bak, tedirgin olma, kahkaha at, mutlu ol ve bu kişi için, bu ilişki için kendini adama. Bu ilişkiye, bu kişiye kendini adama ve zihnini boşalt. Git, kendi kafanı dağıtacak aktivitelere yönelebilirsin ve insanların seni doldurmasına özellikle izin vermemen gerekiyor diyor sevgili pembe elma. Evet. Ay çok özür dilerim. Ay Allah'ım. Çok özür dilerim. Evet. Canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz aşağıda Instagram hesabım mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde geri dönüş sağlıyorum sizlere. Evet, bir bakalım buradan. Güzelce toplayalım.
Bir şey diyeyim mi? Ben hangi objeyi aldığımı unuttum. <laughs> Ay şaka yapmıyorum. Hangi desteği aldığımı, hangi objeyi aldığımı unuttum. Şaka gibi bu kadar spiritüel enerjiye dalmaktan nefret ediyorum bazen ya. Şimdi bana diyeceksiniz hani o desteği almıştın, hani onu almıştın diyeceksiniz. Çok haklısınız. Ama ben sanki sihirbaz desteği aldığımı hatırlıyorum. Ve aynı zamanda gri elmayı aldığımı hatırlıyorum. Yanlışsa özür diliyorum hepinizden. <laughs> Evet bakalım, çok özür diliyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ay ay. Bir bakalım şimdi buraya da. Açalım ya, niye açmıyoruz? Heh, burada yapmış yapacağını toparlamaya çalışıyor ama bir yandan da gururlu enerji sergiliyor. Ay bunun gururuna <laughs> şimdi. Ay bunun gururuna diyeceğim. Aa, ama son çok güzel geldi. Sonunda İmparatoriçe kartını açtı. Şimdi. Aa, bundan da adım geliyor. Evet. Ama böyle bir gururlu, böyle bir endamlı ada, böyle bir em, hamlelerle gelir bu. Bak ben sana diyeyim, böyle bir hani gururlu ama hani böyle bir özgüvenli. Yani ne deniyordu ona? Hem gururlu hem pişkin. Heh, aynı o misal burada bu tablo var. Hadi yer misin yemez misin <laughs> sen bunu? Ağzına bir tane çarpmalık bu ya. Şimdi bak burada sana karşı yapmış olduğu bir takım davranışlar var. Sana karşı haksızlıkları var. Seni incitmiş, kırmış, seni böyle bir ım, yalnız bırakmış bu insan, sevgi anlamında, ruhlar aleminde seni yalnız bırakmış diyor. Ve diyor ki ben bu kırılan dökülenleri toparlamak istiyorum. Ben bunları iyileştirmek, ben bunları şifalandırmak istiyorum dediği durum var. Evet. Ama şu an bak gerçekten olduğu yerde duruyor ama diyor ki belli bir zaman dilimi sonra. Bu biraz e, normal bir zaman dilimi olabilir. Çünkü burada hızlı bir enerji yok, hızlı bir durum yok. E, normal bir zaman diliminde adım atacağını ve geleceğini görmekteyiz. Ve bakın bu insan böyle bir gururlu edayla, hadi böyle e, kendini ezdirmeyecek bir potansiyelde geleceğini ben görmekteyim açıkçası. Haberiniz olsun. Ama bakın burada sizin kıymetinizi anlamış bir şekilde böyle bu kişiye vermiş olduğunuz huzur enerjisini, bereket enerjisini, bolluk enerjisini e, farkındalıkla geleceğini ve sizinle barışmak için can atacağını açıkçası ben buradan görmekteyim. Ama birazcık burada beklemeniz gerekebilir. Ha şu var, bu kişiyle konuşurken biraz sinirlerinize hakim olabilirsiniz açıkçası. Çünkü toy bir enerji, ne yaptığını bilmeyen bir enerji ve içgüdüsüyle hareket eden bir insan.
Hani duygularıyla hareket eden bir insan, bakın partneriniz mantığıyla hareket eden bir insan değil. Ama ben burada bir e, beraberliğin, bir görüşmenin olacağını söyleyebilirim. Ve bu görüşmenin sonrasında da bir barışma, hatta bazılarınızda bir evlilik de olabilir. Haberiniz olsun. Devam edelim. Evet bakın yani siz bu kişiyi besliyorsunuz. Yani bunu e, zaten burada e, kartımızda verdi ekstradan ve bakın burada gerçekten bir barış olacağı, bir duyguların dile getirilmesi ve yeni bir başlangıç, ilişkiye yeni bir yön verme, ilişkiye yeni bir e, yön çizme durumları söz konusu. Ama e, bakın şu durum var. Bu kişi sizi gördüğü zaman böyle içinin açıldığını, böyle içinin böyle e, yere göre sığmadığını hissediyor ama yaptıklarıyla duyguları işte çelişiyor yani. Bu da bunun farkında ama diyor ki benim elimde değil. Yani benim huyum böyle diyor açıkçası. Yani yer misin yemez misin dediğim tablo buydu açıkçası. <laughs> Yani böyleleri insanı gerçekten yoruyor ya. Yani hem sevgisi var hem böyle yaptıklarıyla üzüyor. Yani ne diyelim? Bakalım buradan. Evet, burada duyguları çok kontrol eden, dile getirmeyen, böyle sevgisini içinde barındıran bir insan ve sabır enerjisi çalıştıran bir insan olduğunu bana burada vermekte. Aklında birden fazla durum var. Aklında çok fazla durum enerjisi var. Yani kendi iş, eğitim, kariyer gündemi ve sen olabilirsin. Ama çok fazla durum içerisinde bu insan ve bunların için, içinden çıkamadığını, uzun uzun daldığını, uzun uzun düşüncelere daldığını ben buradan görmekteyim. Ve gerçekten senin takip enerjisinde, senin ne yaptığını, ne ettiğini böyle bir gözlemleme aşamasında merak ediyor seni. Yani ne haldesin, ne durumdasın, bu kişi için çok kıymetli diyor kartlarım bize. Devam edelim. Aşk kartlarımızdan da. Aşk çekim yasaları. Ona aşkını ifade et. Dua et. Onu affet. Enerjini temiz tut. Bak iki tane e, temizlik, arınmakla ilgili kart geldiyse ben derim ki meditasyon yap, namaz kıl, dua edebilirsin. E, ya da kendine iyi geliyorsa onu yapabilirsin. Belki danışmanlık almak. Belki en yakın arkadaşınla böyle bir e, durum değerlendirmesi. Ama dikkat et, dolduruşa gelmeden, hırslanmadan bir durum değerlendirmesi yapabilirsin. İlişki sorunlarını şifalandır ve eski sevgilin arayabilir. Yani zaten aramaması için bir durum yok burada. Gel bakalım. Yani şu mum sönmesi artık adetimiz oldu, yemin ederim. Bu ne ya? <laughs> Yine söndü mumlarım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Evet ya aman. Büyücü kadın temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin. Döngüler ve ritimler, duyarlılık, bağımsız ol diyor bak sana. Ve içsel tanrıça İmparatoriçe kartıyla aynı eşdeğer bir karttır. Kendine güven diyor sana kartlar. Yani net olarak kendine olan güvenini böyle doruklara çıkar diyor açıkçası. Özgür ol, bağımsız ol ve bu kişi için ee, hani böyle nasıl diyeyim sana, kendi duygularını, kendi enerjini sömürme. Bak burada iki tane İmparatoriçe kartı var. Zaten bu Afrodit kartı bununla eşdeğer zaten. Enerji anlamında, ad anlamında eşdeğerler. Nefes al. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak diyor bak sana. Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap diyor. Bir tane daha çekelim mi? Enerjim yükseldi şu an. Bir tane daha geldi bak. Affet. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa. Yeni bir dünya. Ay, çok güzel geldi burası. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Bakın farkında mısınız? Meleklerimizin de mesajı ikide bir yeni bir dünya. Ee, yüreğindekini bırak diyor, hafifle diyor. Umarım farkına varmışsınızdır. Yani bilerek ben buradaki mesajları okuyorum ki e, yani içinden o ayrıntıları alın. Peki. Siz ne yapmalısınız? Hadi gelin cevap bulalım buna da. Bak. Sana karşı gelecek bu çok büyük bir özür, tövbe enerjisi. Bak, bak yine meditasyon kartı geldi. Ee, bu hafta kendinizi nasıl rahatlatmak istiyorsanız öyle davranabilirsiniz. Belki danışmanlık almak, belki dua enerjisi, namaz, işte ritüel enerjisini bulunabilirsiniz. Ama bu hafta sizin rahatlamaya ihtiyacınız son derece meçhul. Yani geçmişteki durumları çok taktığınızı ve önünüze bakamadığınızı gördüm. Yani diyor ki kartlar, rahatlayacağın ne varsa onu yapman senin için çok olumlu, manevi anlamda bolluğa çıkmanı sağlayacak diyor sana kartlar sevgili gri elma. Evet, açılım bu kadardı tatlışkolarım. Benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da e, e-mail yoluyla bana ulaşabilirsiniz. E-mail hakkında bölümünde yer almaktadır. Telefonla Instagram bilgileri de videonun açıklamalar kısmında yer almakta her zaman. Evet, hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın.